Her takım sporunda olduğu gibi futbolda da takım olmak, takım oyunu oynamak çok önemlidir. Bunu başarmak için birçok farklı metot olsa da belki de en kestirme yol takımı taşıyacak bir ikiliye sahip olmaktır. Bazen birbiriyle iyi anlaşan iki oyuncu sizi şampiyonluğa götürecek omurgayı oluşturabilir. İşte karşınızda psikopat ikililer. George Popescu, Bülent Korkmaz. Bu ikiliyi kim unutabilir ki? Kaptan Bülent'in soyadıyla çok güzel uyuşan, gözünü budaktan sakınmayan karakteri George Popescu'nun soğukkanlı sakin elleri. Biri ateşe barut, kolu çıkmış mı kopmuş mu umursamadan oynamaya devam ederken diğerinin bir general misali savunmayı yönetmesi ve aralarındaki kusursuz denge, müthiş ahenk. Birlikte Galatasaray tarihine dört şampiyonluk bir UEFA kupası kazandıran tandem. Kaptan Bülent kaptan olmak için doğmuş, zaten her halinden belli. Soyunma odasında takımın tansiyonunu belirleyen adam, sahada gözlerinden ateşler saçan gerçek bir savaşçı. Popescu, Barcelona gibi bir dünya devinden otuz bir yaşında futbolunun son demlerinde Galatasaray'a katılan, Bülent'in aksine nabzı hep düşük atan, tecrübesiyle her zaman en doğru kararı veren, topu ayağına aldı mı Galatasaraylılara derin bir oh çektiren sığınılacak liman. Hangimiz tereddüt etti Popescu o son penaltı için topun başına geçtiğinde?
Popescu. Popescu geliyor. Haydi Popescu. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol. Gol! Gol! Kupa bizim. Gol Levent'cim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın.
Ricardo Carvalho, John Terry. Chelsea kulübünün tarihini yeniden yazan adamlardan ikisi. Terry doksan dokuzdan beri mavi formayı giyiyordu aslında. Ama iki bin beş iki bin altıda Ricardo Carvalho'nun gelişiyle birlikte savunma sanatının kitabını yazdılar. Takım on iki puan farkla rahat bir şampiyonluk kazanırken sıkı durun, otuz sekiz maçta sadece on beş gole izin verdiler. Terry'i en iyi anlatan söz kumandan belki de. Çenesi, eli kolu hiç durmazdı. Sürekli konuşur, bağırır, çağırır, takım arkadaşlarını yönlendirirdi. Savunma hattının yönetmeniydi. Carvalho ise markaj uzmanıydı. Rakip forvete top göstermez, fiziki mücadelenin kralını yapardı. İdmanlarda Drogba ile boğuşan Ricardo haliyle maçlarda iki metrelik Peter Crouch'a bile vurdurmazdı. Beraber altı sezonda üç Premier Lig şampiyonluğu kazanıp iki yüz yirmi sekiz maçta sadece yüz on bir gole izin verdiler. Maç başına yarım golden bile az. elli yıl aradan sonra İngiltere'de sahne Chelsea'nin olmuştu.
Nemanja Vidic, Rio Ferdinand. Sahada kavga çıksa arkasına geçeceğin iki adam. İkisi de bir seksen sekiz boyunda duvar gibi iki savunmacı. Rakip santrafor olsan ceza sahasına girmekten tırsıtırlar adamı. Savunmada gösterdikleri başarı kadar duran toplarda ileri çıkıp attıkları gollerle de United'ın başarısında yıllarca kilit rol oynadılar. Bu ikili aslında diğerlerinden biraz farklıydı. Birbirlerine yakın özelliklere sahiptiler. Hatta boyları, kiloları bile aynıydı. Fakat onları farklı yapan aralarındaki kimyaydı. Vidic'in ilk toplardaki agresifliği ve birebirdeki başarısı, Ferdinand'ın kusursuz kademe anlayışı ve kendisini iki kez dünyanın en pahalı savunmacısı yapan pozisyon bilgisi. Manchester United bugün bile sezon boyunca beş farklı stoperi kullanarak aynı kimyayı yakalamaya çalışsa da başaramadı. Vidic ve Ferdinand bir arada çok uzun süre istikrarlı bir şekilde üst düzey performans göstererek Premier Lig tarihine geçti. Kazandıkları beş şampiyonluk ve bir Şampiyonlar Ligi de bunun göstergesi. Roy Keane, Paul Scholes. Orta saha denge işidir. Hele ki o yıllarda dört dört ikinin moda olduğu ve orta sahanın iki kişiyle parsellendiği zamanlarda bu denge çok daha önemliydi. Scholes ve Keane şimdilerde üç kişinin zor yaptığı işleri iki kişi yapardı. Roy Keane birazcık serseriydi ama kazanmak için yapmayacağı şey yoktu. Tekmeye kafa uzatmaktan rakibin ayağını eline vermeye kadar. Öteki acayip topçuydu. Keane kadar olmasa da o da orta alanda kavgasını yapardı ama asıl işi takım topu kazanınca başlardı. United'ın beyniydi Scholes. Her hata olgunlaştırır, yetmezmiş gibi rakip ceza sahasına kadar gidip bir de gol arardı. Sanki ikişer ciğeri vardı bu adamların. Tam on bir sezon Manchester'ın orta sahasında gittiler geldiler. altı Premier Lig, bir kez de Şampiyonlar Ligi kazandılar. Onların zamanında İngiltere'de futbol onlardan sorulurdu. Gennaro Gattuso, Andrea Pirlo. iki binli yılların başından itibaren Avrupa futbolunda Milan'ın fırtına gibi estiği yıllardı. Shevchenko'lu, Kakalı, Maldini'li, Nesta'lı, Seedorf'lu o acayip takımın omurgasını oluşturan işte bu ikiliydi. Gattuso bayağı sıkıntılı bir adamdı. Bunca kaliteli zarif adamın arasında kısıtlı yeteneğine rağmen onu sahada hemen fark ederdiniz. Takımın ruhani lideriydi. Aslında basit bir görevi vardı. Topu rakipten geri kazanmak. Ama bunu öyle bir hırsla, öyle bir tutkuyla, öyle cansiperhane bir şekilde yapardı ki saygı duymak zorunda kalırdınız. Gattuso'nun görevinin bittiği yerde Pirlo'nunki başlardı. Takımı öyle ustalıkla yönetirdi ki sanki bütün diğer dişlilerin çalışmasını sağlayan oydu. Boşuna regista yani yönetmen demedi ona İtalyanlar. Sanki tutkal gibi takımın bütün parçalarının bir arada oynamasını sağlardı. Bu omurga sayesinde Milan iki Serie A şampiyonluğu, iki Şampiyonlar Ligi, İtalya milli takımı ise bir Dünya Kupası kazandı.
Dennis Bergkamp, Thierry Henry. Birlikte tam on yıl seyrettik onları ama yine de doyamadık. O yıllarda Premier Lig belki şimdiki kadar çılgın değildi ama yine de çok zor bir ligdi. Öyle ki bu iki büyük oyuncu birlikte on yılda sadece iki şampiyonluk görebildiler. Ama ortaya koydukları oyun tadından yenmezdi. Bergkamp, futbol mu oynadın yoksa sahada sanatını mı icra ettin belli değil. Her ne yaptıysan öyle klas, öyle akıl dolu yaptın ki izlerken gözlerimizi alamadık. Sahada olduğu her an hep bir hatta birkaç saniye sonrasını düşünen, hesaplayan adamdı Dennis. Ama top kendisine geldi mi gözleri özellikle Henry'yi arardı. Her zaman bakmasına da gerek kalmazdı gerçi. Çünkü o Henry'nin nerede olacağını bilirdi, Henry de onun topu atacağı yeri. Dennis'le birlikte oynamak bir santraforun rüyasıdır demiş Henry. Çünkü siz sadece topa hareketlenirsiniz, sonra Dennis sizi görür ve işte o an sizin anınızdır. Dennis sayesinde tribünler sizin adınızı bağırır. O bu işin ustasıdır. Bergkamp ise Henry için şöyle diyor. Birlikte oynayacağım adamın işi bitiren kişi olması gerekiyordu çünkü ben o konuda o kadar iyi değildim. Benim işim yanımdakini daha iyi yapmaktı. Ve Henry birinci sınıf bir bitiriciydi. Güç, hız, zeka, onda her şey vardı. Çoğu zaman onu sahada görmekten çok hissederdim. Biri Hollandalı, biri Fransız olan bu iki adam yıllarca futbolun ortak dilinde söyledi şarkılarını. Bize de bayıla bayıla dinlemek kaldı. Andy Cole, Dwight Yorke. Kırmızı Şeytanların başka bir ikilisi. Belki de en unutulmazı. Birbirine öyle uyumlu iki oyuncuydu ki adlarını bilmeseniz sahada gördüğünüz zaman onları kardeş zannederdiniz. İkisi de benzer özelliklere sahip oyunculardı aslında. Biri biraz daha güçlü kuvvetliydi, öbürü daha sprinter. Ama zaferi kendileri için değil, takım için istediler. Golcü egosu denen şey ikisinde de yoktu. Yıllarca birbirine gol attırmak için çalışıp durdular. Gol bölgeleri belliydi. Asla birbirlerinin yoluna çıkmaz, aynı topa hareketlenmezlerdi. Sanki birinin bittiği yerde diğeri başlıyordu. Birinin şutu kaleciden ya da direkten dönerse diğeri tamamlamak için hep oradaydı. üç Premier Lig şampiyonluğu ve bir Şampiyonlar Ligi kazandılar golleriyle. Sonra Sir Alex Ferguson santrafora bir upgrade istedi. Bu ikisinin tek bir bünyede toplanmış halini aradılar. Ve Ruud van Nistelrooy'un gelişiyle ayrılmaz ikili birlikte Blackburn Rovers'ın yolunu tuttu. Xavi Hernandez, Andres Iniesta. beş yıl arayla çıktılar A takıma. Aslında Iniesta, Xavi'nin veliahtı gibi görülmüştü başlarda. Ama mesele bu ikisini bir arada oynatmaktı. Sağ olsun Guardiola buldu formülü. Adına da tiki taka dedi. Futbolda amaç goldü belki ama bu adamlar bize pası sevdirdi. Biri bir yetmiş, diğeri bir yetmiş bir küçücük boylarıyla fiziksel mücadelenin en çetin olduğu bölgelerden biri olan orta sahanın merkezini birlikte domine ettiler. Neyle mi? Akılla, fikirle, teknikle, kaliteyle. Boşuna değil o günlerde herkesin dilinde aynı söz vardı. Arkamda Xavi ile Iniesta olsa ben de gol kralı olurum.
Bu kadar yetenekli, aynı zamanda da bu kadar takım oyuncusu olmak bu ikisinin alameti farikasıydı. Sahada oldukları bir saniye bile egolarını ön plana çıkarmadan takım için oynadılar birlikte tam on iki sene. Barcelona'da yedi La Liga şampiyonluğu, dört Şampiyonlar Ligi kupası, İspanya milli takımında da iki Avrupa Şampiyonası ve bir Dünya Kupası kaldırdılar. Bu ortaklık futbol tarihinin seyrini değiştirmişti. Raul Gonzalez, Fernando Morientes. doksanlı yılların sonu, iki binli yılların başı. Çoğu takımın çift santraforla oynadığı yıllar. Herkes forvet ikilisinde o dengeyi, o uyumu arıyor ama bunlarınki bir başka. Fernando güçlü kuvvetli. Rakip savunmanın ilgisi hep onun üzerinde. Ama öyle kazma bir adam da değil. Tam bir çerçeveci. Ceza sahasında topla buluşturursanız yapıştırıverir, affı yok. Raul tam bir fırsatçı. Hem çabuk hem bitirici. Sürekli savunmanın arkasına arasına sızıp Fernando'nun yarattığı boşluklardan faydalanan ve dünyalar kadar gol atan, golü koklayan çok zeki bir adam. Beraber oynadıkları yedi yılda Real Madrid adına attıkları gol sayısı iki yüz ellinin üzerinde. Kazandıkları kupalar iki lig şampiyonluğu ve üç Şampiyonlar Ligi. Real Madrid Los Galacticos dönemini başlattığında ikiliden daha az ilgi gören Morientes'in ayrılmak zorunda kalmasıyla birlikte kapandı bu devir. Ne dersiniz? Sizce de Fernando'ya biraz haksızlık etmediler mi? Alessandro Del Piero, David Trezeguet. Birlikte dolu dolu dokuz sezon geçirdi bu ikili. Del Piero her yerinden yetenek fışkıran bir adamdı. Asist, çalım, uzaktan şut, duran top, her türlü sihre gücü yeterdi. Yapamadıkları ise rakip stoperlerle boğuşmak ve ceza sahasında daha yükseğe sıçrayıp kafayla topu filelere asmaktı. Onu da Trezeguet yaptı. Bakın, birbirini bu derece tamamlayan bir ikiliyi kolay kolay bulamazsınız. David golleri atan adam olsa da çoğu zaman o gollerin altında Alessandro'nun imzası vardı. Birlikte iki Serie A şampiyonluğu kazandılar ama belki daha da önemlisi takımın Serie B'ye düşürüldüğü iki bin altı iki bin yedi sezonunda gemiyi terk etmediler. Juventus'un tekrar Serie A'ya çıkıp bugünkü dominasyonunu sağlamasının temellerini attılar. Ne güzel söylemişti Nedved. Bir takım küme düştüğünde futbolcular gider, adamlar kalır. Carles Puyol, Gerard Piqué. Her açıdan birbirini bu kadar iyi tamamlayan bir ikili bir daha gelmeyebilir. Bakın, biri kısa boyluydu, diğeri dev gibi. Biri cengaverdi, diğeri buz adam. Biri çabuk ve atik, diğeri güçlü ve hava toplarının hakimi. Hatta bak, biri tipsizdi, diğeri çok yakışıklı. Puyol bir kaptanda olması gereken her vasfa sahipti. Takım için sahada ölebilecek birisiydi. Öyle mücadeleci, öyle yıpratıcıydı ki rakip forvetlere kabir azabı yaşatırdı. Pique'nin top tekniği, top kontrolü desen benim diyen orta saha oyuncusunda yoktu. Böyle kusursuz bir partnerliğin sonucunda ortaya dört La Liga, iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu çıktı. Puyol, kariyerinin son dönemlerinde belki de beklenenden erken veda etmesine sebep olan büyük sakatlıklar yaşamıştı.
Bu sakatlıklardan hayli uzun süren bir tanesinin geri dönüşünde oyuna sonradan dahil olan Puyol'a sahada şöyle seslendi Pique. Adamım, seni çok özledim. Ama Puyol ona şöyle cevap verdi. E ne yapalım yani, kapa çeneni de oyuna konsantre ol. İşte o gün Pique onun neden Barcelona kaptanı olduğunu daha iyi anladı. Puyol sonunda bıraktı. Pique sanki o gün bugündür biraz eksik, biraz yarım kaldı. Nihat Kahveci, Darko Kovacevic. Bir Türk futbolcunun İspanya'da hem de Real Sociedad ayarında bir takımla şampiyonluk mücadelesi vermesi. İşte bu öyle bir duyguydu ki sadece o günleri hatırlayanlar bilir. Her hafta sonu heyecanla televizyon karşısına geçer, acaba Nihat bu haftada atacak mı diye beklerdik. O da çoğu zaman atardı. Nihat sayesinde o mütevazi takımın on birini ezberlemiştik hepimiz. iki bin iki iki bin üç sezonunda Real Madrid'de son haftaya kadar kıran kırana yarıştı San Sebastian ekibi. Sadece iki puan farkla geçildi. Takımın bir sağ bir de sol yumruğu vardı. Nihat ve Kovacevic. Nihat'ı Beşiktaş'tayken de iyi topçu diyebilirdik ama İspanya'da gol makinesine dönüşünce hepimiz şaşırıp kaldık. Ceza sahası civarında topu aldığı zaman yaradana sığınıp bir koyardı, o fileler yırtılacak zannederdiniz. Frikikleri ölümcüldü. Hele kaleyi çaprazdan gören bir açı yakaladığı zaman hareketli toplara öyle bir vururdu ki La Liga'nın kalecileri çaresizdi onun karşısında. Kovacevic desen topu altı pasa doğru kaldırman yeterliydi. Çıkar iki üç kişinin arasından kafayı vurur, skoru değiştirirdi. O sezon gol krallığında biri ikinci, diğeri dördüncü oldu. Birlikte Real Sociedad formasıyla yüzden fazla gol attılar. Gerçekten çok ama çok özel bir ikiliydi. Antonio Carlos Zago, Ronaldo Guario. Beşiktaş'ın yüzüncü yıl şampiyonluğunun mimarı iki sambacı. Aslında bunlar üçlü oynardı ama ikisinin kimyası bir başkaydı. Üçlünün ortasında oynayan Zago savunmanın bel kemiğiydi. Biraz gaddar bir adamdı bu Zago. Sert oynar, rakibini yıldırırdı. Ronaldo desen hep soğukkanlıydı. İkisi de topu oyuna sokmakta iyiydiler ama Ronaldo bu işin ustasıydı. Top Beşiktaş'a geçince orta saha gibi oynardı. Üstelik kafa toplarında da kusursuzdu. Beşiktaş'ın seksen beş puanla şampiyon olduğu sezonda otuz dört maçta sadece yirmi bir gole izin verdiler. Kartal bir daha onlar gibi ikili görmedi. Alex de Souza, Semih Şentürk. Klasik bir on numaranın yaptığı her işi elit seviyede yapabilen Alex'i özel kılan bir santrafor kadar golü koklaması ve kaleye yüzünü döndüğü zaman durdurulmaz olmasıydı. Ne golcülerle birlikte oynadı Fenerbahçe kariyerinde. Pierre van Hooijdonk, Nicolas Anelka, Mateja Kezman, Mamadou Niang, Musa Sow, hatta aynı dili konuştuğu Nobre. Ama hiçbirinde Semih'te bulduğunu bulamadı. Nöbetçi golcü Semih Şentürk'ün sırtı dönük oyunu onun aradığı tarzdı çünkü. Semih'in ön tarafta duvar olması sayesinde oynadıkları ikiye birlerle rakip savunmaların başına epey bela oldular. Birlikte üç şampiyonluk yaşadılar, sırayla birbirlerine gol kralı yaptılar. Kim bilir belki Fenerbahçe bunca santrafor transferi yapmak yerine Semih'i kulübeden çıkarsaydı belki daha fazlasını da kazanırlardı.